Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir aşı tekniğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu aşıya başlamadan önce kaktüs yetiştiren herkesin bilmesi gereken bir şey varsa o da kaktüslerde bulunan her bir dikenin her bir bitki anlamına geldiğidir arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuzda ejder meyvesinde çeşit değiştirme aşısı veyahut da tek diken aşı diye adlandırdığım aşıyı size göstereceğim. Bu sizin ne işinize yarar? Şimdi diyelim elinizde birkaç çeşit ejder meyvesi var. Farklı türler elde etmek istiyorsunuz ama bir tanesi elinizde bolca var. O bir bitkiyi dikip yıllar sonra 3-5 tane dal fazladan alırım satarım diye düşünceye gireceğinize bu yıllarınızı sadece bir yıla düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Hem bunu görsel olarak size anlatacağım hem de nasıl geliştiğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, gelelim aşının yapılışına arkadaşlar. Öncelikle daha önceden köklendirmeye almış olduğum elle tozlama. Ben genelde bu Amerikan elle tozlama olan ejder meyvesini kullanıyorum aşı anaçlarımda. Diğer bitkilerde de aynısını kullanıyorum. Çünkü bunlar soğuğa ve sıcağa daha fazla dayanıklı ve kök yapıları çok daha sağlam arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımızın tepesini kesiyorum. Ben buna İsrail sarısı aşılayacağım arkadaşlar. Bu Golden Yellow denilen bitki var ya. Ben bunu ondan aşılayacağım. Bunu zaten bu işlemi bahar ayında yaparsanız ilk yıldan sonuç alırsınız. Zaten bahar ayında bitkilerimiz çok da kalın ve etli olacağı için bu sizin işinizi çok daha kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Şimdi buradaki gördüğünüz her bir diken her bir bitki anlamına geliyor. Bunu daha önceden de söylemiştim. Şimdi yandan dikey olaraktan artık kaç tane aşı yapacaksanız bu size kalmış. Bu şekilde kesik atıp bu parçayı alıyorsunuz arkadaşlar. Bugün de fırtına var. İnşallah ses düzgün geliyordur. Şimdi şu şekilde ayırdığınız bir parçayı, bu normal bitkilerde göz aşısı diye de adlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bunun kalınlığının çok da bir önemi yok. İster yarım santim olsun, ister bir santim olsun. Ama bu parça ne kadar ufak olursa sizin aşınız o kadar daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi yönünün hiçbir önemi yok. Şimdi böyle yaptığım zaman bu biraz tamam. Bu şekilde yönünün dediğim gibi hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bu şekilde tepeye yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra elinizde bulunan, ben genelde bant kullanıyordum. Hastanelerde kullanılan bant kullanıyordum. O da evde sanırım şu anda. Şimdi bu arkadaşımızı böyle sıkıca yapıştırıyorsunuz.
Bir önden bir de arkadan. Bu bahar ayında yaptığınız zaman bir hafta 10 gün içerisinde bu kaynama gerçekleşecektir arkadaşlar. Bu kaynama gerçekleştirdikten sonra şurada bir tane daha vardı. Hop, bu biraz sanırım evet büyük geldi. Biraz daha şöyle kaldırabilirsem kameramı. Hah, tamam. Bu kaynama bir hafta 10 gün içerisinde oluşur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi taş gibi. Bunda daha ince kullanmışım. Yavaştan patlamaya başlamış, şişmiş. Siz bunu yaptığınız zaman hepsi aynı anda patlamaz arkadaşlar. Bu bunun tutmadığı anlamına gelmez. Burada daha küçük, bunlar ufak saksı, ayrıca bunlar daha ufak bir saksıda olduğu için çok gelişimi olmadı. Şimdi gören arkadaşlar diyebilir ya bu mudur diyebilir ama bu böyle değil arkadaşlar. Bakın aynı şekilde burada yapmış olduğum parça yukarıdan filizini vermiş vermiş. Şu anda yaklaşık 30-40 santim boyunda. Şimdi birazdan serama doğru gideceğim arkadaşlar. Orada da sizlere sonucunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, diğer yerinde sonuçları görmek için de baharla yapmış olduğumuz tek diken ejder aşısının sonuçlarını size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada açmayan yok mu? Açmayan da var. Bunların niye açmadığını bilmiyorum. Ama tek diken aşımız bu şekilde duruyor. Ama şöyle göstereyim yandan, profilden. Patlayanlar da öyle bir patlıyor ki tam kamerayla da zoom yapamıyoruz. Bakın buradan bu arkadaş 1 metre uzamış. Şuna bakıyoruz. Bu da yaklaşık 1 santimlik bir parça. Buradan geliyor, geliyor, geliyor. Çemberi dahi aşmış olan var arkadaşlar içinde. O da bu sanırım. Bunun da şuradan göstereyim. O bu dal. Bayağı etli bir elle tozlamanın üstüne aşı yapmıştım. Hatta bu yanlardan çıkan taze sürgünler ben karıştırmam ama ne olur ne olmaz diye buradaki dikenleri almıştım tekrardan bitki filiz vermesin diye. Şuradan da şöyle yakınlaştırarak diyorum ama maalesef bu kamera hani aşı olduğunu göstermeye çalışıyorum size. Şimdi buradan 1,5 metre uzadı ve aşağıya doğru da yaklaşık 1 metre bir dal verdi arkadaşlar. Gerçekten güzel sonuçlar çıkarıyor mu? Evet çıkarıyor. Elinizde olan Nadir veyahut da değerli ejder türlerini bu şekilde tek dikenini aşı yapıp onlarca yüzlerce fidan elde edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunları dikip yıllar sonra dallanıp da satarım ederim diye düşünüyorsanız o zamana kadar maalesef atı alan Üsküdar'ı geçiyor arkadaşlar. Ama bu yöntemi denerseniz eğer, bakın burada daha çok tazesi var. Hemen bitki direkt buradan ana gövdeye yapıştırıp çok kalın da sürgün veriyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Unutmayın, tekrar ediyorum. Ejder meyvesinin veyahut da herhangi bir kaktüsün bir dikeni demek bir bitki demek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün sebep ve sonuçlarımızı gördük. Burada size şunu da ilave edebilirim ya da etmek istiyorum diyelim. Diyelim ki bir ejder meyvesi diktiniz, verimini beğenmediniz. Siz bunu kesip bu aşıyı alttan yaparsanız sizin süreniz uzar. Ama diyelim hali hazırda yetişmiş bitkiniz varsa siz bu aşıyı 1 metreden 1,5 metreden direkt boyunuz veyahut da uzunlamasına dikiyorsanız sıra boyunuz ne kadarsa onun üst kısmından bu aşıyı yaptığınız zaman bir hafta 10 gün içerisinde bu uçtan bir sürgün verir. Siz bu sürgünü kafasını kesip yanlardan dallanmasını sağlarsınız arkadaşlar. Bu sebeple baharda yapacağınız aşı bir hafta 10 gün sonra patladığını varsayarsak bir 5 santim sonra ucunu da koparırsanız üstten 3-5 tane bu fazladan dal verir. Bu dallar da zaten Eylül ayına kadar uzamış ve olgunlaşmış hale gelir ve size ilk yıldan verim bile sağlayabilir arkadaşlar. Burada benim daha önceden yaptığım uç sürgün aşısı vardı. Onun videosu var. Bunun yok ama dediğim gibi bu şekilde pahalı olan, nadir olan ejder meyvesinden bir dal bile alsanız 20 santimlik bir dal yaklaşık onun üzerinden 50'ye yakın aşı çıkartabilirsiniz. O yüzden aşı anacı kullanırken de kendi kendine verimli türler değil de benim kullandığım gibi Amerikan elle tozlama bitkileriniz varsa muhtemelen birkaç seracıda vardır bu bitkilerden. Hem çapraz tozlamada işe yarar hem de onların gövdesi diğer dişi bitkilere göre, yani kendi kendine verimli bitkilere göre çok daha kuvvetlidir arkadaşlar. Buna özen gösterin. Umarım işinize yarar. Bu şekilde yöntemle de kısa yoldan bu değerli türleri çok kısa sürede çok uzun, çok miktarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.